Merhaba arkadaşlar, ben BerkCan.
Ben Mutlu.
Bugün sizlerle kuzenimle ilk bir video çekeceğiz. Bunun adı, oyunun adı Surprise, değişik bir oyun işte. Şurada yazıyor zaten. Okursunuz. Değişik bir oyun bulduk. Onu çekelim dedik. Hadi başlayalım. Start. 5 5 olan kazanıyor.
5'te bitiyor.
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Bas. Hadi başla. Aa. <laughs> Kıpırdamıyor.
Ah! Suyum doldu.
Suyum bitti. Çok yavaş doluyor. Mobizen'i çektiğim için bayağı donuyor. Dol biraz. Mavi olan benim, kırmızı olan o. Onu da diyelim mi? Benim taktiğimi uyguluyor bak. Aa. Birbirinin aynı anda. Bas bas. Hayır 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 abim. Hayır. Hayır. <laughs> Bittim bittim bittim.
Ben yeneceğim. Hadi.
Suyum bitti.
Hadi durma gelsin hadi. Öyle.
Telefonla oynadığımız için biraz küçük. Hayır. Arkadan da televizyon sesi geliyor, kusura bakmayın. Yes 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 yes.
Ya hadi ya, suyum bitti. Hayır gelme.
Git git.
Yandım. Hayır.
Aa, mutante.
Hayır.
Yüklen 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 yüklen. Yes, 1-0.
Bu nedir ya?
Ben basıyorum ha.
Aa, basıyormuş bu.
Dur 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 dur. Hayır. Durma, gel. Hayır. Hayır. Abi. Hadi. Yandım.
Yes.
1-1.
1-1 oldu arkadaşlar. Ama bence ben yeneceğim.
Ana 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 ana.
Keşke sular sınırsız olsaydı daha iyi olurdu.
Ha, zaten herkes kazanır böyle. Abi bu ne ya? Full bana geliyor bu.
Yine kazanacağım, görürsün.
Hı, geri dön. Ya abi.
Yes. Arkadaşlar 2-1 oldu. Allah basıyormuş.
Ben basma. Ben basmadım gel. Bir tane bir tane bir tane yolla. Oo, şimdi yükle.
Hadi be.
Yeah.
Eyvah.
Git git git. Combo yüklen yüklen yüklen. Allah. Köydeyiz de inek sesi gelebilir arkada. Hadi dol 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 dol. Git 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 hadi git git.
Hayır. Hayır.
Tok 2-2. Keşke 3'te bitseydi ya.
Burada temizlik yapacağım. Makine açacağım.
Yanmayacağım.
<laughs>
Ben yeneceğim.
Yes.
Onu düzeltme yapacak. Böyle temizlenecek. Boşalacak, suçlanacak, paspaslanacak.
Eskilermiş. Keşke buna bir şey alaydım ya. Ötekilerini almışım kayınıyorum. Haliflex.
Bence 3 olan kazansın.
Hangisinden oldu?
Direkt uzatmayalım.
Vallahi Haliflex'tir altı.
Hayır ya, hayır abi.
Orijinal altı alabiliriz.
Sen kazanamazsın bunu.
O zaman iki yeri mi yapmış?
İki yere, başka yerde yok.
Yandım.
Bir de alt katı salonu yapmışlar.
Bundan sonra direkt bu oyundan, bu videoda Soccer Fiziğe geçeceğiz. Mobilden oynayacağız. Hadi be, dayanabilirdim.
Arkadaşlar bu oyunu ben yendim.
Evet.
Kadınlar tabii 2 metre.
Ya ne yapıyorum? Ben burada temizlik yapacağım diyorum sana. Bir balkona geçeyim.
Çocuklar başka yerde oynayın hadi. Geçin odaya, öteki odaya geçin.
Balkona geç. Orada çocuk.
Öteki
Evet arkadaşlar, geri döndük. Bir baskın yedik. Kusura bakmayın. Yine Soccer Fizik. Dur. Başla. Tamam.
Şu an arkadaşlar çok komik.
Soccer. Evet, çok güzel. <laughs> Hayır.
Adamlar evrim geçiriyor.
Hadi gol gel. Gol. Gol. Zaten şu gördüğünüz tuşlara basarak ve gol.
Hayır. Arkadaşlar bu 5'te bitiyor.
Evet, mavi olan benim.
Ah, gol.
Ama bu çabuk bitiyor.
Ama da uzatabiliriz. Hadi hadi. Hop.
Oh, benim kalecim coşuyor.
Adamlar
Hadi.
evrim geçiriyor.
<laughs> Çok güzel.
Bu arkadaşlar
Oh, hayır, sen aldın. Yes, kale büyütme falan var da ben aldım.
bu bilgisayarda da oynanıyor.
Evet, bilgisayarda daha iyi.
Hayır.
Oha, kaleciye bak.
Uy.
Bütün herkesin altından kaydı. Eşek, eşek.
Çat.
Bayramda da bir vlog çekmeyi deneyeceğiz. Olursa inşallah.
Hayır.
Oo, benim kalecim coştu şimdi. 3-2'ye ben yeniyorum. Bunda da 2 el atak sonra.
Hayır, adamlar şekiller şekile giriyor.
Oy, bana Smackdown hareketleri. Oo, tekme. No. Ben alacağım. Yes, ben aldım. No.
Aldın ama hiçbir şey yaramayacak.
Ya onu alan gol yiyor ya.
Hop.
Oh.
Hadi.
Amına ça.
Lütfen küfür etmeyin.
Wa ça dedim ben. Wa kuda ninja.
Al ya.
Oha oha. Yemeyeceğim. Bir daha Smackdown hareketi çekerim yine de yemem.
Diğer kaleci, benim kaleciye bak, evrim geçiriyor.
Ye gol 4-3.
5'te bitti, bir golün kaldı. Ben alacağım, aldım.
Ve gol yiyeceğim.
Çat.
Atamazsın bunu. Gol.
Ya ne yapıyorsun?
Demiştim onu alan gol yer diye.
Ne yapıyorsun ya?
Bir el daha atalım.
Hadi bir iki el daha atalım.
Abi video uzun olmasın. Aa.
Hayır. Uy.
Abi oha takla atıyor benim.
Hadi gol girdi.
Abi nasıl gol yerim onu ya? Tamam lan ne basıyorsun benimkine? Pislik gelmiş benimkine basıyor.
Ya.
Yes.
Kafa topu olsa çok güzel oynarım ben.
Ha, kafa topunda donuyor. Out.
Ben aldım. Ben aldım. Ve gol.
Almasan da gol. Bence o kale büyütmeyi koydukları çok saçma.
Ne yapıyorsun sen?
Abi benim adam takla kalıyor. Takla atıp kalıyor.
Adama bak. Ta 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 ta. <laughs> Adama bak, adama bak.
Ben şu an ellemiyorum. Hadi. Bas şuna. Uy bir aşıttırma gol mü gelecek? Gol mü gelecek?
Hayır.
Evet. Gol geldi.
Ama ben yeniyorum ki 3-2.
Olsun. Oho, nasıl gol yedim öyle?
Uy. Arkadaşlar ben yenersem bir el daha atacağız.
Oo.
Çık kalemin içinden, sana tekme atarım.
Ben dur.
Gol.
Oha. Abi ya bir daha.
Arkadaşlar şimdi son kim yenen kazanır.
Ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Demek ki berabere bitti.
Hayır. Evet.
Ya.
Bir gol attım.
La botaka.
Sen ne yapıyorsun şimdi? <laughs>
<laughs> Sabri gibi vurdu.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Abi.
O gol gir. O gol girmedi.
Abi gir, o girecek ki. Her türlü.
Hadi.
Oy, kurtardım.
Abi nasıl girmiyor?
Ama hayır.
Ya o gol çok fenaydı ya.
Oo, adamlarıma bak.
Ben hadi at.
Hayır. Hayır.
Aldım.
Hayır. Size uçan tekme atarım böyle.
Ha ben uçuyorum.
Sen uçuyorsun, benim diğer adamı gol atıyor.
Benimkini gördün mü nasıl kalesine geldi?
Hayır.
2-1.
Sakın yenmeyeceksin, sen görürsün. Çat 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 çat. Topun üstüne kaydı ya. Hayır, alma onu. Ben alacağım. Hayır, evet.
Alsan ne fayda?
Ya sen kimsin ya? Sana böyle gol atarım.
Abi.
3-2. Son 2 golüm kaldı arkadaşlar.
Abi. Ya hep aynı şey oluyor.
Hayır.
Yes. 3-3.
Arkadaşlar son 2 gol. Onun da 2 golü kaldı. Ve benim bir golüm kalacak.
Kalmayacak.
Oo, çok.
Bilgisayarda kendi kalemize rovaşata çekiyorduk. Çok eğlenceli.
Yine çekerim ki ben. Çat çat çat. Hey, uy.
Yes. 4-3.
Çok uzun sürdü sonra kaleler üstümüze geliyor.
Bu biter bitmez bitirmem lazım videoyu.
Hayır.
Yes.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.